Merhaba arkadaşlar. Ben Şükrü Çakmak, Sosyal Bilgiler Öğretmeni. Bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'ndeki eğitim kurumlarını göreceğiz. Yani Osmanlı Devleti'nde işini iyi yapan insan yetiştirmek. Bunun başında medreseler geliyor. Medrese Osmanlı Devleti'ndeki en temel eğitim kurumuydu. Ve medrese ders verilen yer anlamına gelir arkadaşlar. Medrese o zaman günümüzde bildiğimiz anlamıyla dini bir kurum değil, medrese dediğimizde temel eğitim kurumu aklımıza gelecek. Yani ders verilen yer anlamında kullanılıyor medrese. Medrese Osmanlı Devleti'ndeki en temel eğitim kurumudur. Medreselerde orta ve yüksek öğretim düzeyinde ders verilirdi. Ve medreselerde dini eğitim, dini bilimlerin yanında geometri, matematik, coğrafya, tıp, felsefe, kimya, fizik, tarih ve tabiat gibi dersler okutulurdu. Yani bugünkü üniversitelerde okutulan derslerin hemen hemen hepsi Osmanlı dönemindeki medreselerde ders olarak okutuluyordu. Dolayısıyla medreseler hem dini bilimlerin eğitimi olarak karşımıza çıkarken hem de fen bilimleri eğitiminin verildiği yerler olarak medreseler karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti'ndeki İlk medrese Orhan Bey zamanında İznik'te kurulmuştur arkadaşlar. Ve medreselerde ders veren hocalara müderris adı verilir. Osmanlı'daki medreselerin ihtiyaçlarını karşılayan kurumlar ise vakıflardı. Medreselerde hem öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayan hem de müderrislerin maaşlarının karşılanmasında vakıflar önemli bir role sahiptir. Osmanlı Devleti'nde en önemli medreseler Fatih Sultan Mehmet zamanında kurulan Sahn-ı Seman medreseleri ve Kanuni Sultan Süleyman zamanında kurulan Süleymaniye medreseleridir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin en önemli eğitim kurumlarının başında demek ki ne geliyormuş? Medreseler geliyormuş. Medrese en temel eğitim kurumlarının başında geliyor. Bir diğer eğitim kurumu ise arkadaşlar Enderun Mektebi'dir. Enderun Mektebi Topkapı Sarayı'nda bulunduğu için saray okulu da denilmiştir bu okula. Bu okul nitelikli öğrencilerin alındığı bir okuldur arkadaşlar. Ve bu okulun kuruluş amacı Yönetici, komutan, usta, sanatkar ve devlet memuru yetiştiren okul anlamında kurulmuştur. En önemli özelliği devlet memuru yetiştirmektir. Enderun Mektebi'nde medreselerde okutulan derslerin yanı sıra spor, sanat, protokol kuralları da öğretilirdi. Protokol kuralları, şimdi bu okulda devlet memuru yetiştirildiği için dolayısıyla protokol yani devlet kuralları, bir ülkeye temsilci olarak gönderildiğinde nasıl hareket edileceği, başka bir ülkeden temsilciler geldiğinde nasıl karşılanacağı, padişahın huzuruna çıktığında nasıl davranacağı ve benzeri gibi kurallara biz ne diyoruz? Protokol kuralları diyoruz. Enderun Mektebi'nde her bir sınıfa oda denilir ve Enderun'da toplamda 7 sınıf yani 7 oda bulunurdu. Ve bu odalardaki eğitim süresi 1 ile 2 yıl arasında değişir. Yani bir öğrenci Enderun Mektebi'ne girdiğinde yaklaşık olarak 13-14 sene burada eğitim almaktadır. Enderun Mektebi'nde Osmanlı Devleti'nde ilk başlarda devşirme öğrenciler alınmışken daha sonra Müslüman çocuklar da bu okula yani bu mektebe alınmaya başlanmıştır. Enderun Mektebi'nde birçok devlet adamı yetiştirilmiştir. Örnek verecek olursak sadece 79 tane sadrazam, yani günümüzdeki karşılığı başbakan, 79 tane başbakan yani sadrazam, vezir-i azam yetiştirilmiştir. 39 tane kaptanı derya. Bunun yanında birçok komutan, sanatkar, hattat ve benzeri de yine bu eğitim kurumlarında yetiştirilmiştir. Son olarak iyi insan eğitimi veren bir diğer kurumumuz ise Ahilik Teşkilatı'dır. Ahilik Teşkilatı 13. yüzyılda Anadolu'da kurulan Esnaf ve Zanaatkarlar Birliği'dir. Ahi Evran tarafından kurulmuştur bu teşkilat. Bu teşkilatın temel amacı esnaf ve sanatkarlar arasında bir birlik oluşturmaktır. Ahi Teşkilatı askeri, dini, ahlaki ve sosyal ve ekonomik özellikler taşır. Bu esnaf ve sanatkarlar birliği olduğu halde arkadaşlar nasıl oluyor? Askeri ve sosyal yahut ekonomik özelliği nereden geliyor? Ülke savunmasında ihtiyaç duyulduğunda ahiler ne yapmıştır? Ülke savunmasına katkıda bulunmak için kılıç kuşanıp savaşlara katılmıştır. Dolayısıyla askeri özellik taşır.
Sosyal olarak ahi teşkilatına üye olanlar cömertlik, yardımseverlik, kardeşlik gibi duygulara sahip olması lazım. Yani sosyal hayata etkisi vardır. Esnaf ve Sanatkarlar Birliği olduğu için üretime katkılarından dolayı ekonomik özellikler taşıyor ahilik teşkilatı. Ahiliğe yeni giren kişilere feta yani yiğit denilir arkadaşlar. Ve her meslek grubunun, zanaat grubunun başındaki kişilere ise yiğit başı denilirdi. Ahilikte meslek eğitimi yamak, çırak, kalfa, usta sıralamasına göre yapılır. Yani bir kişi usta olabilmek için önce yamak, sonra çırak, sonra kalfa, en son usta olabilirdi. Usta olan kişiye ise şet kuşanma töreni adı verilen bir peştemal bağlanılırdı. Böylece bu kuşanmanın ardından bu kişi artık ustalığa terfi etmiştir. Ve ustalığa terfi eden bir kişinin dükkan açabilmesi için izin alması gerekirdi arkadaşlar. Verilen bu izne de bir dükkan açmak için verilen izne ise destur adı verilmiştir. Ustalığa geçen kişinin güven, doğruluk, dürüstlük, cömertlik, kardeşlik ve yardımseverlik gibi duygulara sahip olması zorunluydu. Buna sahip olmayan kişiler ahilik teşkilatında ustalığa terfi edemezdi. Osmanlı Devleti'nde ahiliğin devamı olarak lonca teşkilatı kurulmuştur. Ve her meslek grubunun kendisine ait bir loncası bulunur. Mesela berberler loncası, bakırcılar loncası, demirciler loncası ve benzeri gibi. Arkadaşlar, bu konumuz burada sona ermiştir. Bir sonraki konumuz günümüzdeki meslek seçimi olacaktır.